Herkese merhabalar. Bu bölümde İngilizce'de zamanlar konusuna giriş yapıyoruz arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz ki İngilizce'de tense'ler dediğimiz zaman aklımıza gelen belki de ilk tense Simple Present Tense'tir. Bundan dolayı ben ilk olarak Simple Present Tense'i bu çalışmamda konu olarak almak istedim. Arkadaşlar siz de biliyorsunuz ki İngilizce'de yine bunun haricinde birçok zaman vardır, tense vardır. Bundan dolayı bazen gramatik yapılarında karıştırdığınız sizlerin de bazı durumlar vardır tabii ki. Ben bunun farkında olduğumdan dolayı yani bu çalışmamda bu tense'in püf noktalarını sizlere anlatıp nerede kullanılır, işte nasıl kullanılır, gramatik yapısı nasıldır gibi kalıp sorulara da cevap vererek Simple Present Tense hakkında verimli bir altyapıya sahip olacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Bunun haricinde yine arkadaşlar tense'lerle ilgili çalışmalarım sürecek. Bütün tense'leri bitireceğiz inşallah. Sizin de arzu ettiğiniz, istediğiniz bir tense'ler altyapısına kavuşacağınızdan eminim arkadaşlar. Şöyle başladığımız zaman ilk olarak Simple Present Tense'in olumlu yapısına bakalım arkadaşlar. Bizim tabii ki subject pronounlarımız var arkadaşlar. Bunları da özne adılları, özne zamirleri olarak çevirebiliriz. Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken olay he, she, it'te verb s takısı alarak cümleyi devam ettirir. Sadece he, she, it dışında diğer bütün özne zamirlerimizde I, you, we, you, they'de fiil yani yüklem yalın halde verb 0 olarak gelir ve cümleyi tamamlar arkadaşlar. Şöyle kısaca örnek almıştım ben. Sizlere de kafanızda daha rahat oturtabilmeniz için mesela I ile ilgili bir örnek verdiğimizde I want to diye gider. Tabii ki cümleleri kurabiliriz. You go to dediğimizde yine arkadaşlar bakın burada önemli nokta verb'ün yani yüklemin arkadaşlar verb 0 olarak yani yalın halde devam ettiğini görüyoruz. Sadece he, she, it'te bakın arkadaşlar şurada walks diye bir örnek vermişiz veya da says, she says that, it becomes as diye bir örnek vermişiz. S takısı alarak cümle tamamlanır arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Olumsuz yapısına baktığımız zaman bizim simple present tense arkadaşlar iki tane kullandığımız yardımcı fiil vardır. Do ve does diye. He, she, it'te does kullanılır. Diğer adıllarda ise do kullanılır arkadaşlar. Tabii burada olumsuz yaptığımıza göre yani bu yardımcı fiillerin de olumsuz hallerini kullanacağız. Don't Veya da do not olarak kullanabiliriz arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken olay he, she, it'te yine aynı şekilde farklı olarak arkadaşlar does'ı kullanacağız. Diğerlerinde de gördüğünüz üzere don't'u kullanacağız arkadaşlar. Doesn't artı verb 0 olarak devam eder. Burada ikinci bilmeniz gereken anekdot arkadaşlar. Olumlu yapılarda he, she, it'te s takısı aldığında, olumsuz yapılarda ise verb 0 olarak devam etmektedir. Yani do not olarak da söyleyebilirsiniz arkadaşlar burada. Does not olarak da söyleyebilirsiniz. İkisi de geçerlidir. Şöyle soru kalıplarına baktığımız zaman arkadaşlar bizim yardımcı fiillerimiz başa gelerek, daha sonra adıllarımız gelerek ve verb 0 gelerek cümle tamamlamaktadır arkadaşlar. Mesela do you go to school every day dediğimiz zaman her gün okula gider misin diye bir soru sorduğumuz zaman buna güzel bir örnektir tabii ki. Veya da does she aynı şekilde go to school dediğimiz zaman yine bir örnektir. Do ve does başa gelerek cümle tamamlanır arkadaşlar. Ve de WH question'larla yani soru kalıplarıyla da tabii ki soru sorabiliriz arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar yani what, when, where, why, which, who gibi çoğaltabiliriz WH question'larımızı da. Yani what ne demek, when ne zaman, where nerede, nereye, why neden, niçin, which hangi, who kim olarak tanımlıyoruz bunları. Tabii ki burada WH question'lar arkadaşlar en başa gelir. Soru sorduğumuz zaman daha sonra yardımcı fiillerimizle birleşerek yine aynı şekilde normal soru kalıplarımızı yerleştirebiliriz. Şöyle devam ettiğimizde keywords'lere bakalım arkadaşlar. Yani simple present tense'te cümlelerimizi hangi sıklık zarflarıyla tabii ki süsleyebiliriz. Böyle diyelim. Mesela hiçbir zaman, asla anlamlarında never, not ever'ı burada aldım ben arkadaşlar. Hiçbir zaman, asla anlamında kullanılabilir. Neredeyse hiç veya da nadiren dediğimiz zaman barely, rarely, seldom, hardly veya hardly ever, scarcely buraya örneklerdir arkadaşlar. Bazen dediğimiz zaman tabii ki siz de biliyorsunuz sometimes'ı çoğunlukla şiddetle kullanılıyor arkadaşlar. Sınavlarda gerekse günlük konuşmalarda tabii ki. Yine arkadaşlar bunlar eş anlamlarıdır sometimes'ın da. Bazen dediğimizde occasionally, at times, now and then, now and again, from time to time dediğimiz zaman da bazene bu gruba örnek olarak söyleyebiliriz. Sık sık yani sıklıkla Dediğimiz zaman bu gruba arkadaşlar biliyorsunuz ki aşinasınızdır siz de. Usually deriz mesela. Often'ı sık sık dediğimizde kullanabiliriz. Generally, mostly, most, most of the time ve frequently yine bunlar arkadaşlar birer örnektir. Daima, her zaman anlamlarında da always'i yine çok sıklıkla kullanıyoruz. All the time'ı kullanıyoruz ve every ile yapılan bütün tamlamalarda yine bu gruba girer arkadaşlar. Mesela every day, every year, every week dediğimiz zaman da bunlara birer örnektir. Arkadaşlar burada bir anekdot paylaşmak istiyorum. Şurada görüyorsunuz olasılıklarını. Anlam olarak arkadaşlar ben bunları yazdım. Anlam olarak hiçbir zaman asla dediğimiz zaman tabii ki bunun yüzdesi sıfırdır arkadaşlar. Siz de bilirsiniz. Neredeyse hiç, nadiren dediğimiz zaman %25'e tekabül eder. Bazen dediğimiz zaman %50'ye tabii ki. Sık sık dediğimiz zaman, yani her zaman değil ama sık sık kullandığımız bir eylemde %75'e tekabül eder anlam olarak. Daima, her zaman dediğimizde de tabii ki %100 bir durumu, bir eylemi ifade eder arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, final yaptığımız zaman bu öğrendiklerimizi burada uygulama aşamasına geldiğimiz zaman biz Simple Present Tense'i neden kullanırız ya da neden kullanırız, neden ihtiyaç duyarız Simple Present Tense'e dediğimiz zaman burada arkadaşlar cevaplarını bulabiliriz. Bilimsel gerçekliklerde kullanıyoruz bildiğiniz üzere. Genel geçer ifadelerde, düzenli yapılan eylemlerde, programlanmış eylemlerde, masal veya hikayelerin anlatımında, if clause type 0'da ve type 1'de arkadaşlar daha çok tercih ediliyor Simple Present Tense. Bunları arkadaşlar sizin de kafanızda daha çok pekişmesi için birer tane örnek yazalım bunlarla ilgili. Mesela bilimsel bir gerçeklik ifade ettiğimiz zaman arkadaşlar, yani kanıtlanmış bir ifade söylediğimiz zaman mesela dünyanın güneş etrafında dönmesini ifade edebiliriz, değil mi? Hadi yazalım o zaman. The world diyelim, dünya güneşin etrafında 365 gün 6 saatte döner dediğimiz zaman arkadaşlar, the world returns around the sun in 365 days, gün arkadaşlar, and 6 hours dediğimiz zaman arkadaşlar böyle bir örnek verebiliriz. Dünya güneşin etrafında 365 gün 6 saatte döner dediğimiz zaman bir bilimsel gerçekliği ifade etmiş oluruz arkadaşlar. Genel geçer bir ifade kullandığımız zaman da yani en genel bir ifadeyle arkadaşlar birinin bir yerde yaşaması en basit şeklinde söyleyebiliriz. Mesela kendi özgün cümlemizi yazarsak şöyle. Yani mesela Tarkan'dan örnek verelim arkadaşlar. Yani ünlü şarkıcı Tarkan diyelim. İstanbul'da yaşıyor diyelim. Hadi söyleyelim. Famous singer Tarkan lives in İstanbul. Hem de arkadaşlar burada bir şey fark etmiş olmalısınız. Lives dedim mesela, bakın. Fiile yani yükleme he, she, it'ten dolayı Tarkan tabii ki he subject pronoun grubuna girdiği için s takısı getirdim arkadaşlar ve cümleyi devam ettirdim. Burada yine örnek yani öğrendiklerimizi burada da kanıtlamış oluyoruz arkadaşlar. Sergilemiş oluyoruz. Düzenli yapılan bir eylem dediğimiz zaman da yani sürekli yapılacak arkadaşlar. Bir rutin eşliğinde yapılacak. Mesela çalışmak değil mi arkadaşlar? En büyük rutin iştir. <laughs> Yani birinin bir yerde çalışması büyük bir rutin anlamı ifade eder. Şöyle bir örnek verelim. Ayfer mesela Ayfer bir yerde çalışsın arkadaşlar. Büyük bir yani reklam şirketinde çalışıyor dediğimiz zaman Ayfer works in a big market company dediğimiz zaman Ayfer büyük bir pazarlama şirketinde yani reklam şirketinde çalışıyor. Yani düzenli bir yapılan eylemdir. Rutin bir eylemdir. Bunu böyle örneklendirebiliriz. Programlanmış eylemlerde de arkadaşlar yani daha önceden belirlenmiştir. Bu eylemin de gerçekleşeceği arkadaşlar kesin gibi bir olaydır. Böyle bir örnek verebiliriz. Mesela bir uçağın inmesi ya da uçağın kalkması, otobüsün hareket etmesi, hareket edeceği saatin belli olması arkadaşlar. Bunlara birer örnektir. Mesela uçağı mesela Londra'ya indirelim arkadaşlar. Şöyle bir örnek verelim. The plane diyelim. The plane ne diyelim? Lands değil mi arkadaşlar? Land inmek demektir. İniş yapmak demektir. Lands to London ne diyelim? Bir saat verelim. At 9 PM akşam insin arkadaşlar. 9 PM tomorrow. Tomorrow. Bakın arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi yani programlanmış, daha önceden belirlenmiş bir eylem olmasından dolayı böyle bir örnek verdik. Tabii ki çoğaltabiliriz bu örneklerimizi. Yani bunları kavramanız açısından önemlidir tabii ki. Masal ve hikayelerin anlatımında örnekler sunacak olursak, yani arkadaşlar en basitinden mesela bir Heidi var değil mi arkadaşlar? Veya da kırmızı başlıklı kız işte ormanda gider, bir şeyler yer veyahut da kurtun evine gider gibi bir ifade kullanabiliriz. Yine aynı şekilde Heidi'den de örnek verebiliriz. Heidi lives with her grandfather in a village, köyde arkadaşlar, bir köyde, in Köln diyelim. Tabii ki onun şehri Köln, Almanya'da Köln. Şöyle açıklayacak olursak Heidi büyük babasıyla birlikte Köln'de bir köyde yaşıyor dediğimiz zaman masala veya da hikayeye bir örnek vermiş oluruz arkadaşlar. If clause type 0'a baktığımız zaman arkadaşlar iki türlü bunu açıklayabiliriz. Bir neden sonuç ifadesi var ise veyahut da yine bilimsel bir gerçeklik var ise arkadaşlar bunu kullanabiliriz. Tabii ki şartlıdır arkadaşlar. If clause dediğimiz zaman şart anlamına gelmektedir. Şart aklımıza gelmesi gerekmektedir arkadaşlar. Yani şöyle bir örnek verdiğimiz zaman da yine mesela yine bilimsel bir gerçeğe örnek verebiliriz. Mesela suyu kaynatırsak ne olur arkadaşlar? Buharlaşır değil mi? Hadi bir örnek verelim onunla ilgili. If you boil değil mi arkadaşlar? Kaynatmak. If you boil water, suyu kaynatırsan it evaporates arkadaşlar, buharlaşmak demektir. Evaporates arkadaşlar, dikkat edin. He, she, it'ten sonra verb yani yüklem s takısı alarak gelir. Burada s takısı koydum. Yine öğrendiklerimizi arkadaşlar burada sergiliyoruz. Dedik suyu kaynatırsan ne olur? Buharlaşır. Evaporate buharlaşmak demektir.
Son örneğimize arkadaşlar bakalım. If clause type 1'de yani gelecek olasılığı olacak arkadaşlar. Belki bir şey planlamışsındır ya da planlamamışsındır. Ama gelecek bir ifade ettiği zaman, şartlı bir gelecek ifade ettiği zaman simple present tense'i yine bu şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Mesela şöyle diyelim, eğer bir yeri ziyaret edersen işte şurayı şurayı gez diye bir örnek verdiğimiz zaman yine aynı şekilde if ile devam ederiz arkadaşlar. If you visit İstanbul, İstanbul'u ziyaret edersen virgül you should go to Topkapı Palace dediğimiz zaman arkadaşlar, eğer İstanbul'u ziyaret edersen Topkapı Sarayı'na gitmelisin, yani ziyaret etmelisin gibi bir anlam ifade eder arkadaşlar. Kısacası bu şekilde arkadaşlar. Simple present tense hem gramatik yapıları hem de neden kullandığımızı bu çalışmada aktardım sizlere. Present continuous tense'te arkadaşlar, yani şimdiki zamanda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.